Evet, on bir Temmuz iki bin yirmi. Burası Balıkesir Gönen ilçesi Geyikli köyündeyiz, mahallesindeyiz. Ve rekor gübre, yaprak gübresinin kullanıldığı bir karpuz tarlasındayız. Burası e, kabak aşılı değil. Burası çekirdekten fide yapılmış ve fi-, o şekilde ekilmiş. Aşısız bir e, karpuz tarlası. Ve üreticimiz Sayın e, Yücel Güngör Beyefendi. Yücel Beyciğim, dediniz ki karpuz, karpuz, karpuz. Ne yapıyor karpuzda rekor gübre? Bir anlatır mısınız? Kaç gün önce kullandınız?
İşte patlıcan var. on gün önce kullandım.
Kullandınız. O zaman size soru. Rekor gübre, yaprak gübresi. Karpuzda bir sonuç veriyor. Patlıcanda mı, çeltikte mi? Bir karar verin bakayım.
Hepsini.
Hepsinde. <laughs> Ben o zaman D şıkkı diyeyim bir tane de. D şıkkı doğru. Gösterelim. Ne anlatıyor? Bir anlatırsanız burada ne yapıyor efendim?
Yani
Şu tarlayı gösterelim. Bakın. Burası kaçıncı gün ekildi? Ekileli? Kaç gün oldu?
işte aynı patlıcandan yirmisine falan yani.
Yani kırk beş gün falan diyorsun.
Patlıcandan üç beş gün önce ektim ben buraya.
Anladım. Yani o yirmi Haziran'dan bir şey, yirmi Mayıs'ta ektiniz.
Evet, yirmi Mayıs falan.
yirmi Mayıs bugün on bir Temmuz olduğuna göre demek ki elli günlük oluyor o zaman.
on bir Temmuz. elli gün.
elli günlük oluyor. kırk dokuz elli günlük yani, evet. Efendim gösterin ne, ne yapabilir? Burada ne sorun vardı mesela? Attığımızda ne sorun vardı atmadan önce?
Yapraklar böyle şeydi yani.
Gelelim gösterelim. Neydi efendim?
Böyle büzük büzüktü. Canlı yaptı yani bak.
Gelelim buraya. Evet, şunları mı diyorsunuz yani böyle?
Evet. Yani önceden daha şeydi bu.
Bunlar daha büzüktü diyorsunuz ve bozuldu diyorsunuz.
Daha büzüktü.
Peki çiçekleme durum nasıl? Nasıl çiçek döküyor mu?
Çiçek var yani.
Evet, döl şey güzel. Peki şey nasıl? Ee, bölgede yavaş yavaş gidiyoruz, hızlı değil ha. Peki genel olarak bu karpuz türü çekirdek ekim yani bir nevi aşı değil. Çöker biliyorsunuz yani.
Çöküyor ya.
Etraftaki durum nasıl mesela?
Etrafta insanların var yani çökenler.
Çökenler var diyor, başa diyorsunuz yani. Şu anki sağlığı nasıl gözüküyor? Tarlaya girmek istemiyorum çünkü bozacak tarlayı.
Şu anki iyi yani sağ ol.
Sağlığı güzel diyorsunuz. Evet. Ee, şey sprinkle suluyorsunuz. Damlama falan değil böyle.
Yok yağmur.
Bakın orada spring şeyler var böyle. Şöyle gösterelim buraları da. Enerjisi yüksek. Peki gören dostlarınız ne diyor?
Çok güzel diyorlar ya karpuzu.
Karpuz için güzel diyorlar. Şöyle kamera geri çekelim biz. Ee, ondan sonra Yücel Bey biraz şöyle konuşalım. Yücel Bey, patlıcan da peki ne yaptı? Onu da çektik.
Patlıcanı çok farklı.
Çok fark var. Orada da diyorsunuz. Çünkü orada daha profesyonel kapama bahçe.
Yani
Nizami böyle böyle karışık değil halle böyle.
değil. Ya burada biz yağmurlama yapıyoruz. Damlama çekmiyoruz. Az ya.
Tabii damlama çekmemişsiniz ama çekmeniz gerekiyor halle. Yani biz karpuzda yağmurlamayla tabii ki doğru bulmayız halle.
Çeksek olacak da. Yani.
Ama şartlar böyle diyorsunuz, çekmediniz.
Ya şartlar bu da böyle gitti. Öyle yaptık.
Peki burası tabii Gönen dedim mi aklımıza çeltik gelir.
Yani.
Gönen baldosu haliyle. Çeltik'te ne yapıyor gördüğünüz kadarıyla? Yani izlemleriniz nedir çeltikte?
Çeltikte de fark var.
Ne yapıyor çeltikte?
Yani böyle canlı
Gör, kullanan arkadaşlarınız var. Sizde daha bir gün oldu kullanalı.
bir gün oldu.
Bir, bir, bir buçuk gün oldu.
Anca.
Arkadaşlarınız da ne yapmış? Beş günde, altı günde.
Yani öyle bir renk Yaprakta.
Peki sağlığı açısından ne yapmış?
Sağlığı açısından da süper.
Ne yani ne, ne hastalığı vardı, sorunu vardı?
Yanıklık var, yaprak yanıklığı.
Toparlamış mı?
Evet.
Rahatlıkla çalıştırıyor haliyle.
Rahatlıkla çalışmış.
Kardeşlenme sağlıyor mu?
Sağlamış.
Gebeleşmeye katkısı var mı?
Var biraz.
Evet.
Hepsine var ya.
Hepsine var diyorsunuz. Ee, aynı şekilde e, diğer tarlalarınıza kullanacak mısınız?
Kullanacak.
Çeltik için.
Yani.
Evet. Zaten bir, bir, bir kısmına attınız, denediniz. En kötü yere.
En kötü yer.
Ne yaptı orayı bir buçuk günde?
Böyle bir canlılık yapmış.
Canlılık vermiş yani. Evet, orada da yine yaprak yanıklığı vardı çeltikte.
Evet.
Ondan sonra renk sarılığı vardı ama canlılığını artırıyor haliyle. Durum böyle. Peki dostlarınıza tavsiye ettiniz mi? Ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Evet, karpuz da burada ekilen, hani her Türkiye'nin her tarafında karpuz ekiliyor. Ama işte çekirdeksiz karpuzumuzun en büyük sorunu çökme sorunu.
Yani.
Çünkü mecburen e, insanlar kabak aşılı ekiyor ama yetişmediği için maalesef ekiyorlar haliyle. Bu arada ben size şunu söyleyeceğim. E, burada tabii siz fideden ektiniz bunu. Yani çekirdekten diktiniz, tohum fide yaptınız, öyle ektiniz.
Neden?
Fidelerinizi ekmeden önce e, Yücel Bey topluyorsunuz bir yerde. Orada önce üstten rekor gibi yaprak gübresi uyguluyorsunuz yani. E, burada broşürlerimizdeki oranlarda. Öyle yapmadınız değil mi onu?
Yapmayın.
Siz sadece on gün önce kullandınız üstüne.
on gün önce kullandım ben.
Ama bunu fide ekerken de topluca e, çadırda hepsi mesela.
Çadırda bir sene.
Orada güzelce gübreliyorsunuz ekmeden bir gün önce, dikmeden bir gün önce. Ondan sonra dikiyorsunuz bir gün sonra, tamam mı? Her türlü fide, yani patlıcan fidesini de, karpuz fidesini de, tamam, çok daha iyi ve hızlı bir e, gelişme.
Evet.
Ondan strese girmeden ondan sonra büyütür. Çünkü strese girdi mi ne yapar bitki? E, çiçek açar.
Yani şey yapıyor.
Erken yaşta, erken zaman bir domatesi siz daha diker dikmez strese girerse çiçek açar. Bu kez tekrar tekrar o çiçekleri toplamak zorunda kalırsınız haliyle.
Yani.
Gibi bir sürü sorun yaşarsınız haliyle. Şöyle çıkalım biz de tarlamızı şöyle bir çekelim. Kamera çeksin şöyle bir. Tarladaki en belirgin gördüğüm şey tabii e, şey e, canlılık hali, çiçeklenme ister istemez. Şuradan bir görelim çiçeklenmeyi gö- gösterelim en azından. Gelelim böyle. Gördüğümüz gibi çiçeklenme bu şekilde gayet güzel şekilde gidiyor. Haliyle. Tüylenme nasıl tüylenme? Yücel Bey şöyle bir tüy gördünüz mü hiç? Nasıl tüylenme?
Tüylenme güzel.
Yani nasıl tüylenme?
Telli uçları bak.
Göster hiç tüylenmeyi. <laughs> Evet, bayağı bir tüylü tüylü bu. Çok iştahlı yerinde maşallah. Durum böyle. Evet, Gönen'den e, herkese selamlar. E, çok teşekkür ederiz. Yani döllenme devam ediyor haliyle. Evet, bu sene her şey yolunda diyorsunuz yani.
Bu sene iyi.
iki bin yirmi tabii biraz şey olsa da iyi ürünlerle toparlamaya çalışıyorsunuz yani.
Ama evet, ne yapalım.
Evet. Dostlarınıza tavsiye ediyor musunuz? Ayağa kalkın isterseniz. Evet, yoruldu. Tabii kamera <laughs> yoruyor insanı böyle. Güzel Beyciğim, e, şimdiden bol bereketli olsun.
İnşallah.
Bol kazançlar diyoruz biz. E, tüm çiftçilerimize selamlar. Gönen'den selamlar. Hoşça kalın.